Kütahya'da Afyonkarahisar'daki İkbal Termal Otel tesisleri gibi yirmi beş otele yetecek termal su kent merkezine getirildi. Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu, Geven Mahallesi'nde bulunan iki termal su üretim kuyusunun on iki kilometrelik boru ile otellerin yapılabileceği bölgeye getirildiğini belirterek yatırımcılara tesis için çağrıda bulundu. Saraçoğlu, bulunan termal suyun Afyonkarahisar'daki İkbal Termal Otel büyüklüğünde yirmi beş otele yetecek kadar su kaynağının bulunduğunu ifade etti. iki bin on iki yılında yapılan sondajlar sonucu bu kuyular açılmıştır. Kuyuların biri beş yüz seksen beş metreden, diğeri beş yüz kırk beş metreden termal su üretimi sağlamaktadır. Kuyulardan biri saniyede otuz üç litre, diğeri saniyede otuz litre su üretmektedir. Kuyulardaki su sıcaklığı elli derecedir. Kuyulardan ruhsatlı olarak saniyede yirmi beş litre su çekilerek yatırımcılara verilecektir. Kuyulardan başlayarak yaklaşık on iki kilometre boyunca boru hattı döşenmiştir. Borular iki yüz milimetre cam elyaf takviyeli polietilen boru üzerine poliüretan izolasyon malzemesiyle polietilen kılıf kaplanmıştır. Bu bölgemize şu anda beş yıldızlı termal otel yapımına kısa süre içinde başlanacaktır. Vakıflar Genel Müdürlüğü de termal otel yapımı için başvuruda bulunmuştur açıklamalarında bulundu.
Evet.